Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Erva uyandı, şimdi ona bakacağım. Günaydın. Ne bu dinlenme? Uykunu aldın mı aşkım? Evet. Evet. Kar yağıyor dışarıda. Gel bakalım. Kalkacak mı? Tamam dur yardım edeyim. Evet. Makineye kazaklarımı atmıştım. Onlar yıkandı. Şimdi onları alacağım. Bunları yukarıya asalım. Yukarıda hiç asmaya yerim kalmamış. Şöyle koltukların arkasına doğru atacağım. Hem daha çabuk kurur doğalgaz yandığı için. Anneciğim sen niye durmuyorsun? Ha bebeğim? Niye? Günaydın arkadaşlarım. Hayırlı sabahlar. Biz uyandık. Şimdi kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Ondan önce hemen bir video başlatayım size dedim. Makinem dolu, boşaltılacak ama kahvaltıdan sonra boşaltacağım. İstanbul'da yine çok güzel bir kar yağıyor. Sabah gözümüzü kararacak ama ya, böyle yağıyor dolu dolu ama daha tutmadı. İlk önce bir çay suyu koyalım. Şöyle. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizin olduğunuz şehirlerde kar var mı?
Tamam. Çayımız demlensin. Şimdi kahvaltıya tost yapacağım. Şöyle yer açayım. Islanana kadar ben kaşarı keseyim, sucuğu keseyim. İlk önce hatta sucuğu keseyim. Sağlıklı yaşa bir tanem. Yardımcım geldi. Efendim annem. Bana dediniz ki günde bir tane video at ama uzun olsun. O yüzden bu videomu birazcık uzun tutacağım. Sizler de severek izlersiniz inşallah. Kapatalım. Efendim annem. Ben banyo temizliği yapacağım aslında. Banyomu temizlemem lazım. Ama evde kireç sökücüm yok. Onun için de AVM'ye gitmem lazım. Mark boykot ürün dediniz. Onu almak istemiyorum. AVM'ye de gidemeyeceğim için internetten sipariş verdim. Büyük ihtimal cuma günü gelecekmiş. Ya cuma günü ya da cumartesi günü banyo temizliği gelecek size video. Haberiniz olsun. Bildirimleri açın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylüyorum, sizin desteğinize ihtiyacım var. Şöyle ekmekleri üstüne koyayım.
Akşama yemek olarak daha karar veremedim. Ama Erva'ya az bir şey köfte yapacağım. Onu biliyorum. Büyük ihtimal ya biber dolması yapacağım ya patlıcan oturtma yapacağım. Patlıcan oturtma mıydı? Musakka mıydı? İsmini unuttum şu an. Ya da fırında tavuk yemeği yapacağım. Üçünden biri. Bakalım hangisi nasibimize gelecek. Şimdi ekmekleri alayım. Çok sıcak. Bak seni izleyenler oldu, orada çıldırıyor biliyor musun? Şu kızı bizim yerimizi öp, ısır diyorlar ama ısırmaya kıyamadım mı? Bak sizin için şöyle bir öpeyim. Ne oldu? Acıktın mı? Yumurta pişireyim mi sana? Çok nazlı. Çok nazlı. Hemen böyle ağlıyor. Tamam. Tamam hadi buna yumurta pişirelim. Tamam sana hemen yumurta yapalım. Dur. Tereyağımı da alayım. Sana hemen yumurta pişireceğim anneciğim. Nasıl? Tamam bağırma. Lütfen sakin olur musun anneciğim? Lütfen canım. Şimdi içine yumurta kırdım. Tuz attım. Çok az tuz attım. Bir de labne peynir koydum. Böyle bir omlet yapacağım şimdi ona.
Kızma lütfen. Bak teyzeler bağırıyorsun, rahatsız olur, tamam mı? Bağırma. Lütfen. Bak ben sana şimdi omlet yapacağım. Şimdi Ervan yumurtasını böyle börek gibi yaptım. Eline kesip kesip vereceğim. Yoksa başka türlü yemiyor. Şu hanımefendi. Hanımefendi. <laughs> Soğusun diye buraya koydum. Şöyle keseceğim. Tamam anneciğim, soğusun vereceğim aşkım. Şimdi eşime marketten yemeklik aldıracaklarımı aldım. Şöyle bütün tavuk aldırdım. Yemeklik doğrattım. Kıyma aldırdım. Size fiyatlarını da söyleyeyim. Tavuk 159 lira tutmuş. Kıyma da 970 lira. Bir de patlıcan aldırdım. Biberlik dolma. Bu kadar. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi buraları toplayacağım ben. Şöyle göstereyim. Makinem boşaltılacak. Daha sonra da akşam yemeği için hazırlıklara başlayacağım. Erva'ya soracak olursanız o da burada. <laughs> Şu bulaşık makinesini bir boşaltalım arkadaşlar da.
Bu ara aşırı derecede bir bel ağrım var. Yani sırt ağrım. Yani ne yatabiliyorum, ne ayakta durabiliyorum. İnanın bu videoları bile aslında çok zor çekiyorum. Ama burada olmayı sevdiğim için direniyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bu da tamam. Şimdi kirli bulaşıklarımızı makineye dizelim. Ama ilk önce şu masamızı toplayalım. Kırmızılarını koyalım.
Tost makinesini kaldırayım. Sonra elimde yıkayacaklarımı yıkayacağım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, tezgahımı topladım, bulaşıklarımı yıkadım, duruladım. Şimdi hemen bir buraları süpüreceğim. Şuralarda ekmek ufağı var. Erva kahvaltı yapınca hep yere bir şeyler döküyor. Şöyle yaklaşınca gözükür belki. Buraları bir süpüreceğim. Daha sonrasında da işim bitiyor zaten. Diğer taraflara geçeceğim. Şimdi hemen bir buraları süpürelim.
Evet, yerlerde tamam. Şimdi dün yorumlarda, dündü galiba, dün yorumlarda kahve makinenden ve çaycından memnun musun diye sorular gelmiş. Onu hemen cevaplayayım. Çaycımdan çok ama çok memnunum. Burada ayarları var. Erva'ya gece bazen mama suyu falan hazırlayabiliyorum. Filtre kahvesini hiç denemedim. Su kaynatma ve çay demleme, şunların üçünü çok kullanıyorum. Kahve makinemi de çok severek kullanıyorum. Bir misafir geldiğinde çat kapı hani çay demlemek yerine hemen kahvenin yanına bir şeyler hazırlayıp vermek daha kolay oluyor. Yani ikisi de elim ayağım diyebilirim. Türk kahve makinemi de kullanıyorum. Fritözümü de, airfryer'imi de çok kullanıyorum. Yani alıp da kenara koyanlardan değilim. Hayır, hepsini de çok kullanıyorum. Zaten kullanmayacağım bir şey de almam. Yani düşünüyorsanız araştırın. Almak isterseniz benden size tavsiyedir, alabilirsiniz. 4 makinemi de çok seviyorum. Öyle söyleyeyim size. Hepsinden memnunum. Markalarını ben size yazacağım açıklamalar kısmına. Oradan bakabilirsiniz. Link de bırakabilirim. Oradan araştırıp bakabilirsiniz. Çayımı şöyle arkasındaki hazneye dolduruyorsun. Çay demlemesine basıyorsun. İçine çayını koyuyorsun. Altına suyunu koyuyorsun. Altındaki su kaynadıktan sonra arkasından su alıp üste çay demliyor. Ve çayı yakmadan demliyor. Çok lezzetli oluyor. Yani alalı herhalde 2 ay oldu. 2 aydır ben hani asla demlikte çay demlemedim. Evet, burada paçamda birisi var. Oturma odasından buraya <laughs> geldi. Şimdi biraz Erva ile ilgileneyim. Şimdi aslında elimde 2 tane video olacak. Bunu kesmem lazım. Yarım saat oldu herhalde. Akşama da video çekeceğim. Yemek videosu, akşam hazırlığı falan. Daha diğer odalar toplanacak. Ne yapacağım bilmiyorum. Öğlen video paylaşsam mı paylaşmasam mı? Neyse, duruma göre halledeceğim. Olmadı bunu bu akşam paylaşırım. Akşamki çekeceğimi de yarın paylaşırım. Evet anneciğim, gel bakalım dışarıda kar yağmış mı? Daha var mı? Bakalım dışarının son durumuna da. Ha, durmuş. Yoldaki karlar da erimiş. O kadar güzel hava var ki. Evet anneciğim, hadi içeri geçelim. Burada işimiz bitti. Evet arkadaşlar, ben Erva'yı uyuttum. Daha sonra size bu akşamki atacağım, yani bu videoyu ayarladım. Böyle peteğin yanına oturdum kaldım. Dışarıda o kadar güzel yağmur yağıyor ki onun sesiyle böyle bir mayıştım ama kalkmam lazım. Bu çiçeklerimi sulayacağım. Daha sonra akşam için hazırlığa başlamam lazım. Patlıcanlarımı tuzlu suya koyacağım. Ona da yeni video başlatacağım. Onu da büyük ihtimal yarın izlersiniz. Bu videoyu artık burada bitireyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, kısa da olsa yorum yapmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var.
Gün geçtikçe kanalım büyüyor. Farkındayım, görüyorum. Yeni gelen izleyicilerime hoş geldiniz demek istiyorum. İyi ki geldiniz. Şimdi bu videoyu burada kapatalım. Ben birazcık dinleneyim. Hatta bir kahve de yapabilirim, içebilirim kendime gelmek için. İnanılmaz bir baş ağrım var. Daha sonra yeni video başlatacağım zaten. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.